Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Yeni yarışmacılarımız var, yeni kişiler var. Önce bir kendimizi tanıtalım o zaman.
Tamam.
Buyurun efendim.
Önce yeni olarak ben.
Yaşlı olarak abi.
Ya, demeseydin daha güzeldi. Seni daha çok sevecektim. <laughs> Ben Mehmet.
Ben Vedat.
Bizi tehdit etti.
Benim kabahatim neydi? Niye geçen sezon ikincisiyle ben? Zehra ile yarışsaydım olmaz mıydı?
Mantık olarak düşün abi. Şimdi ikinciyi geçersen ikinci olacaksın. <laughs> Mantık olarak düşün daha iyi.
Bu sezon bakalım nasıl olacak. Biraz daha az kişiyle daha heyecanlı bir sezon bizleri bekliyor.
Abi şimdiden tebrik ediyorum.
Tebrik ederim.
Aynen abicim.
O zaman ilk ilahimiz geldi.
Gözlerimi dağlara kaldırıyorum.
Görünmedi, duymadı.
<laughs> Gözlerimi dağlara kaldırıyorum. Kimdi?
Bastın mı sen abi?
Ben bastım. Böyle ama ağzı kapalıydı burada, böyle bastım.
Bastı bastı.
Tamam. Doğru.
Aha 10 puan aldı.
Evet.
Vay. Adam beni bitirdi gene ya.
<laughs>
Mehmet abimin 10 puanını verin.
Hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3.
Bebek, yatan, bulutlar.
Bulutlar.
Bulutla ilgili ne vardı ki ya? Ya da hava ile ilgili bir şey olur mu?
Neler olabilir?
Yemlikte yatan diyeceğim. Olmayacak. Basmıyorum çünkü -1'e. <laughs>
Evet.
Dersini almışsın abi. Tecrübe. <laughs>
10 puan aldım, onu kaybetmek istemiyorum.
Bu ne ya?
Bulut.
Bulut.
Emzirilen çocuk.
Şimdi onları ayrı ayrı tek tek düşünelim.
Bulut ve çocuk ya da anne, ebeveyn.
Hayır hayır.
Anne değil o adam.
Adam mı ya? Göremiyorum. Uzak gözlüğüm yok. Mehmet abi senin var mı?
Ya benim aklıma geldi.
Bas abi.
Bas da -1 al. Hadi abim.
Abi bir puan mı 10 puan mı öyle düşün. Ya eksi 1 ya 10. Riski almalısın.
Bu ne abi ya? <laughs> Çok iyiymiş. İki tanedir ama benim kafa iyice gitti buradan.
İlahi değil mi?
İlahi abi. Hepsi ilahi.
Hayır, oradan bir ayet de geldi aklıma da o yüzden.
Yok abi, bulutsuzluk özlemi.
<laughs> Aslında ayeti de var.
<laughs> Ayeti de var.
Evet.
Ama işte o mu?
Abi bastı <laughs> değil.
<laughs> -1 var.
Abi basmazsan bilemeyeceğiz.
Bu ne ya? Ben düşünüyorum.
İlahi olarak farklı geliyor, ayet olarak farklı geliyor ama aklıma.
Abi kurban olayım bas da duyalım.
Abi, abi söyle gitsin, ne kaybedeceksin?
<laughs>
O zaman ben ilahi olarak söyleyeyim.
<laughs> Abi sen artık.
Baba senin sevgin ne kadar büyük ve derin.
Eksi 1 puan. <laughs>
Abi bulut var.
Abi ben de onu düşünmedim.
Baba senin sevgilin.
<laughs> İnan ki.
Bulutla ilgili bu kadar <laughs> şey
Ya bulutu tamamen attım
Şimdi
olabilir.
yani orada.
bulutu bulut olarak düşünmeyelim. O neyi temsil ediyor onu biraz düşünelim.
Hava.
Muhalefeti.
O civarlarda takılalım, evet.
Şimdi benim cevap verme hakkım yok mu?
Var abi, istediğin kadar.
Ha var, tamam.
Abi işte basarsan eksi birler de çağlı yanında söyleyeyim de abi.
Şimdi eksi...
İkinciden gitmek daha mantıklı ve kolay olacak. İkinci ne?
Sevgili.
Babanın sevgisi derin diyeceğim de eksi bir diyeceksin.
Eksi bir de nerede şey yani?
Baba olarak düşündüm kanka. Hani bulutu gene ben de Mehmet abi gibi attım.
Baba okey. Baba doğru.
Baba doğru değil mi?
Baba tamam.
Bu ne ya? Baba. Bulut ne olarak adlanıyor?
Sen buldun mu Zehra?
Kopya yok.
Abi buldum da söyleyemem ben.
Kopya yok.
Allah Allah, sen buldun mu onu ya?
Biraz böyle derin düşünün, çıkıyor. Bulut diye düşünmeyin gerçekten.
O zaman şöyle düşünelim. Vedat.
Oğlum bu zamanı yok mu diye.
Vedat şöyle. Bak şöyle de derin düşün.
Abi ben deli, ben şu an deli düşünüyorum, dur.
Derin düşün.
Abi bir dua edin ya. Hangi dua aklınıza gelir? Daha da büyük kopya veremem.
Abi gerçekten artık ne söylesin?
Hatırlatın. O arkadaş buraya gelince ne olacağını göreceğiz.
Ya.
Böyle bildiğiniz bir...
Dua edin. Burada ipucunu verdi bu arada.
Ey göklerdeki babamız.
Ya adam bitiriyor beni be. Bitiriyor ya.
Sıradakine geçiyoruz. Hazır mıyız?
Ben bu kez bilemeyeceğim herhalde.
Aa, ama bu da çok kolay.
Çok mu kolay?
<laughs>
Şimdi Zehra oraya geçince ne yapacak çok merak ediyorum.
Baba evini özledin mi?
Evet.
Bravo.
Şükür hatırladım bir tane. <laughs> Sıfırla gitmek istemiyorum.
Sıradakine geliyoruz.
Bu neymiş?
Şu üçüncüsü ne?
Epey bir... Evet, ben de onu anlamadım. O ne gerçek?
Şimdi
O ne, sabun mu o?
evet, evet.
Sabun.
Temizlikten mi giriyor?
Evet.
Temizlikten.
Temizlikten geliyor.
<laughs>
Çocuklarımız sever bu ilahiyi.
Çocuk ilahisi mi?
Çocuk ilahisi.
Sanırım çocuk ilahisi, evet.
Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum inan ki şu an.
Kiliselerde de sürekli söylenen bir ilahi.
İşte bundan sonra öğrenip oğluma söyleyeceğim. <laughs> O öğrensin benim yerime.
Şimdi sana güzel bir kopya verirdim de Mehmet abi ayıp olur.
Şimdi niye bana verirsin? Ha, ben bilirim diye mi düşünüyorsun? Ben bilmeyebilirim. Şimdi çarmıh.
Ama şöyle diyeyim, klarnet de çok güzel çalınan.
Siyah kalp olduğuna göre karanlık da olabilir.
Klarnet.
Klarnet de çok güzel çalınıyor.
Yok. Bu ne ya? Yok, karanlık da olabilir.
Fikir üretin.
Temizlik.
Tamam.
Öbürü kalp diyor ama yürekle ilgili direkt. Ya da aydınlık da olabilir. Çünkü birisi siyah, birisi kırmızı.
Ya onu öyle düşünme ya. Onu öyle düşünme.
Yok, doğru. Doğru gidiyor.
Doğru mu gidiyor? Yürekle ilgili.
Evet.
Ne olmuş yani? Orada bir betimleme var. Bir olay anlatılıyor.
Bir temizleme var.
Evet.
Emin miyiz çocuk ilahisi mi?
Karanlıktan temizliğe çıkış.
Bak gidiyorum ben ilahi çıkaramıyorum şu an.
Temizliğe geçiş.
Bir yerden gidiyor, doğru gidiyor da.
Nakarat falan bu adı değil.
İlahinin adı da bu.
Anladın mı?
Vay be.
Bakabilir miyiz telefondan, kopya çekebilir miyiz?
Abi yanlış.
Şimdi ilki ne? İlk emojimiz. Onu
Çarmıh diyeceğim de kilise de
Çarmıh.
çarmıh değil.
olabilir.
İsa.
Tanrı.
Ha.
Tanrı.
Daha da ne diyeyim arkadaşım ya. Tanrı var.
Tanrı kalp temizle kalp.
Ama işte kalbin siyah olması beni şey yapıyor da.
Geldi geldi.
Söyle, bas, bas abi.
Eksi bir var ha.
Ya ne yapayım abi? Ya biliyorsan bas.
Tanrımız sevgi tanrısı.
Abi temizlemekten bahsediyor.
Temizlikle olan ne var?
Ya işte biz ikimiz de yaşı kemale ermiş olan insanlar olarak bazı şeyleri hatırlayamıyoruz.
Olarak. Evet.
Sizin gibi genç beyinlere buradan
O zaman şöyle diyeyim. Oradaki temizlik
Ruhsal temizlik mi?
<laughs> Ruhsal temiz.
şimdi kopyayı vermeden nasıl anlatabilirim?
kopyayı vermeden kopya nasıl alacak ben alamam.
Anlatamam. <laughs>
Su içelim.
Ay.
Yani bir şey yapılıyor. Bir şey oluyor.
Lay, malifalitiko, ray, şalimalitiko, lay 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 lay, lay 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 lay, ma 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 ma, sa ma ma ma, loy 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 loy.
Görünmedi duyulmadı değil mi? Sevinirsiniz. <laughs> Arkadan Mehmet abi İsa'ya gel diye parça çalıyordurun.
Şu an Mehmet abi ilahi şey yapıyor.
Joker hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Ben kaptırdım gidiyorum abi.
Yeni bir ilahi yazıyor şu an.
Ben bu
<laughs> Abi aklına geliyor mu?
<laughs> Bu öyle bir program işte.
Neydi bu ya? Nedir bu hocam? Hiçbir bir. Temizliği anladık tamam. Tanrı.
Tamam.
Biraz daha ipucu yok mu?
Tanrı temiz.
Abi unutuyoruz gerçekten şu an.
Sonra ne yapılıyor?
Yürek. Ha.
İyileşiyor.
Aa, temiz bir kalp. İlahi unuttum.
Ne diyecektim ha, unuttum ya. Dur. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim.
Şimdi ilahi. Mezmurlardan sanırım.
Hı hı. Abi helalinden 3 puan verin.
Temiz bir yürek yarat.
Evet, ey Tanrı temiz bir yürek yarat.
Ha, ey Tanrı. Ha, ey Tanrı'yı tutturamadım.
Bunu çok eğlendiğim bir ilahiydi yaparken.
Bu ne ya?
Eğlendi.
Çok eğlendiğim.
Çok eğlendiğin.
Biz eğlenmiyoruz şu an.
Şimdi jenerasyonla ilgili bir şey
<laughs> Biz eğlenemedik.
Evet,
Evet.
olabilir.
evet.
Jenerasyon tamamen
Jenerasyon.
Evet.
ama yaşlıdan gence gidiyor.
Jenerasyonun diğer şeyi ne?
7'den 70'e.
Türkçemizdeki.
Hep jenerasyon <laughs>
Jenerasyon.
Başka hangi kelimeleri
Sülale.
<laughs> Sülale.
Jenerasyonu bak.
Nesil.
Bak.
Abi yakın, evet düşün.
Bir nesil bir.
Aa, buldum.
<laughs>
<laughs> Ay buldum.
Hemen buluyor. Biz bulamıyoruz işte.
Buldum. Abi işte genç bir beyin hızlı çalışıyor.
Sen bulabilirsin abi.
Sen alıştın bana eksi bir vermeye ha.
Oo, rakip shaming geldi. <laughs>
Oradan damardan vurdu. Sen farkındasın, genç bir nesil daha alışkın geliyor dedi. Bize yaşlı bir beyin dedi, pardon.
Biz yaşlı olduğumuz öyle mi demişti?
Abi eş anlamlıdan düşünün.
Evet.
Çıkıyor.
Nesilin eş anlamlı.
Evet.
Evet abi, eş anlamlıları düşünün bir.
Biz şu an neslin eş anlamlısını düşünemiyoruz. Sıkıntı burada.
Abi işte düşünün, çıkacak.
Abi çünkü siz eski nesilsiniz.
Tamam.
Aynen.
Hakareti de duydun değil mi?
Yok, burada bir şey yapıyorlar. İpucu vermeye çalışıyor çocuklar. Onu anladık da biz anlayamıyoruz.
Vay.
<laughs> Onların ipucu vermeye çalıştığını anladık. İpucuyu anlamadık.
Neslin eş anlamlısı ne ya?
Karate'de de kullanılır.
Karate'de de kullanılır.
Hayt.
Daha ne desin abi, daha ne desin?
<laughs> Daha ne?
Söyledi direkt yani.
Abi
Karatede kullanılır abi.
Kuşak.
kuşakların ezgisi.
Kuşakların ezgisi.
Hatırladım da adam bastı artık abi. Söylemeydi. Ama benden nesli karatede kullanılır olan hareketlerde aduket falan mı diye.
Karateden çıktı. Ne kuşak.
İşte biz yaşlıyız diye büyük kopyalar veriyorlar abi.
Şimdi sıradaki ilahi için İstanbul'dan bir arkadaşıma selam yollamak istiyorum. Yusuf'cum, bu senin için gelsin canım benim.
Yusuf Peker mi?
Soyad vermeyelim diye şey dedim de.
Yusuf mu?
<laughs> Yusuf.
<laughs>
<laughs> Orayı kestik zaten.
İstanbul'daki o Yusuf.
<laughs> İstanbul'daki Yusuf'a selamlar.
Soyadı ne? <laughs> Kalıyor.
Bu ne ki böyle?
Ay, bak duyurmadılar gene, giriyor mu? <laughs> Ay, ay.
Evet.
Sun gerçekten yakın anlam, yani yakın <laughs> anlamda söylüyorsun değil mi?
Hemen tercümanımıza bağlanalım.
Abi onu söyleyemem. <laughs>
Hayır, geri de oluyor, o yüzden söylüyorum ben.
Geri değil.
Kulak sun.
Kulaksın. Trompet değil değil mi o? Ne o?
Abi o müzikle ilgili bir kavram herhalde de. Öbürü de duymakla ilgili.
Yok direkt şey. Emoji neyse o. Ya trompet değil ama nefeslilerden biri.
Trompet değil o.
Hadi -1 alayım ya. Duyduk tatlı ezgiler diyeyim. -1 mi alayım?
İkisi birini alsana abi.
Tatlı yok çünkü orada. <laughs>
<laughs> Tatlıya göre.
<laughs>
Tatlı olsa cheesecake koyardık.
Olsun, gene de Mehmet abime yalnız bırakmak istemiyorum şu noktada.
Cansın, cansın.
Ama zaten öne geçmemiş miydi? <laughs> Şansa bak be.
Ay yok, bu yanlış oldu. Bu yok da.
Sana git diyemem ama kal demek de gelmiyor içimden. Son sözünü.
Abi 10 saniyen var, bir şey söylemen lazım.
<laughs> Ya bu yanlış oldu ama ya.
5, 4, salla bir şey abi. 2, 1. Hemen bir şey salla.
Zaten eksi bir alıyor var boşa.
Eksi bir aldım ya, boşver. Eksi bir aldım. <laughs> Sallayamadım abi.
<laughs> Bir eksi bir verdik abi.
Şimdi duymak. Dediğim gibi geri.
Son. O nefesi çalgının ismi ne?
Ne bileyim abi o kadar da.
Borazan değil.
Yok o kadar şey emoji şeklinde ki gerçekten hem ne olduğunu
Trompet değil.
Aa, bu ilahi benim yaşımdan büyük.
anlayamıyorsun bir noktada.
Ha, eski ya ilahi.
Evet.
Erkek tanıdığım Yusuf'sa o da genç.
Ben bu jenerasyondan değildim.
Abi hani
Biz o jenerasyondan mı? Yok, ben o jenerasyondan.
eski müzikler dinleniyor, eski ilahiler söyleniyor ya.
Abi şimdi yaşlı mı diyeyim sana açık açık?
Bu arkadaş.
<laughs> Abi bilmiyorum.
Bu orta yaşlarda.
Abi ben şu an oradayım. Duymak geri, müzik
Bak geri değil o. Geri olarak düşünme. Neyse o.
ileri de olabilir, doğru.
O saçma olmuş abi orada o sun işareti.
Neyse o abi. Ama tam.
Tam değil abi, o olmasa da olur.
Bu ne ya? Ben hatırlamıyorum. Geri değil, eyvallah, ileri değil. Tam neyse o diyor. Ok. <laughs> Yani ok var orada.
Ok ne peki? Başka ne var orada?
Yön gösteriyor.
Başka ne?
Son yazıyor. Son olay yani o.
Son mu? İngilizcesi nasıl okunur onun?
Ya neydi ya? Sun. Benim yaptığım espri doğru muymuş yoksa?
40 yılda bir Vedat abinin <laughs> esprisi doğru çıktı.
Ama şimdi işitmek, duymak.
Ha dur dur dur. Buldum. Yok. İki kelimeyi buldum.
Ya zaten duyarsan çalarsın gibi şey mi acaba diyeceğim.
Ya o müzik aletinin ismini bulsam gerisini bulacağım.
Abi şu müzik aletinin ismini söyleyin.
Müzik aleti.
Abi müzik aleti değil.
Ya?
Simge böyle.
Simge.
Temsil ediyor, bir şeyi temsil ediyor. Yani o gördüğünüz o gördüğünüz değil.
Gördüğümüz o gördüğümüz değilse niye orada duruyor?
<laughs> Yani ben de öyle düşünüyorum.
İşte abi ben de onu sorguladım. O bir temsil ediyor.
Başka şeyler temsilden evet ben şimdi söyleyemeyeceğim.
Başka bir nesneyi temsil ediyor. Çağrıştırsın diye verilmiş. Daha ne kadar Türkçe konuşabilirim?
İşte hangi nesneyi, şimdi müzik
Başka bir nesne.
Bütün Türkçemi kullandım, bitti şu an.
aleti müziği temsil edebilir.
Abi sen bildiklerinle biraz paylaşsana bizde.
Ben mi?
Ha.
He.
Şimdi ilk ikisi duysun.
Tamamdır.
Orası tamam. Üçüncüyü çıkartamadım.
Duysun.
Duysun.
Dördüncü ne peki?
Neydi o ilahi ya?
Dördüncü emoji neyi temsil ediyor sizce?
Sesi.
Hı?
Bravo abi, işte bu.
Tamam. Üçüncüsü
O ne olur ya?
Abi işte bir şeyi temsil ediyor.
İşte abi bir şey
Duyulunca ne sesi abi?
duyul, bir şey sesi.
<laughs> Biz iyice yaşlanmışız abi, fark etme.
duysun bir şey sesi. O bir şey ne?
Ha pardon. 10 saniyem var. Tut tutayım.
Evet. <laughs> Ben o yüzden buradan tutmaya başladım.
Valla duysun halklar sesi, <laughs> duysun insanlar sesi.
Aslında tam duysun da değil ama eksi birini verdik.
<laughs> Allah razı olsun.
Pas geçebilirsiniz çıkmayacaksa.
Dursun.
Abi bir tanesi kalmış. Nesneyi de bulalım. Arka plandaki arkadaşlara sesleniyorum. Çok özür dileriz o kadar uzattığımız için. Sonra kesin gitsin.
Falan dedi. <laughs>
Onu tekrar diyeyim, duysun değil.
Abi ne ilahiymiş ya? Aslında kısa bir ilahi hemen yani ismi
Ne sesi abi? Böyle düşün. Ne sesi olabilir? Bir şeyin sesi, ne sesi? Bir nesne.
Göklerde ne sesler var göklerde?
Ne sesidir abi? Hani bir şeyin sesi.
Melek.
Melek.
Başka ne var?
Başka abi? Gökte bir melek mi var?
Yağmur.
Abi gökte.
Güneş. Güneşin sesi yok.
Aslında yanlış. Abi şöyle düşünelim. Yağmur yağdı.
Ha.
Sur olabilir.
Dur. Yağmur.
Yerler ıslandı.
Heh.
Ha.
Nereye gitti bunlar?
Abi, abi, Vedat abi, canım abim. <laughs>
Ya şimdi
Islandı nereye gitti?
<laughs> Allah Allah.
Abi şimdi ne söyleyeyim?
Çok başka yere gitti abi konuşma.
Söyle. <laughs> Hakikaten yani.
Abi demin bir şey dedin sen orada.
Biliyorum anladım da ilahi belki bilmiyorum o yüzden
Anladın değil mi?
Demin ne dedin sen söyle bakayım.
çıkaramıyorum. Sur sur.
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 Surda değil ama.
Sur'da değil de anladım dediğini de. İlahi olarak bütünleştirem.
Göklerde ne sesi abi?
Şimşek sesi.
<laughs> Abi biraz ilahileştirsene bunu.
Yok abi göksel bir sesten
Bir
Göksel bir ses.
bahsediyor da.
ilahi de bunu nasıl kullansınlar? <laughs> Şimşek sesi.
Ne? Ne bileyim sen gökteki ses diyorsun hangisini?
O zaman son 30 saniye verelim.
Aklıma gelen ilk o.
Hı hı, bence de.
Bence de.
Bilemezsek geçelim.
Abi var ya.
Duysun.
Siz bunu çok iyi düşünürsünüz. Sizde o potansiyel var.
Ya işte ilahi olarak bütünleştiremiyorsun. Hani belki çok eskiyse.
Abi o suru değiştir, bir eş anlamlısına bak.
Borazan diyeyim ne diyeyim?
Abi abi çok yaklaştın canım abim.
Öttü.
Ya
Öttü.
Abi hadi.
bilerek ettim neyse 10 saniye 10 saniye.
Şu borazanı değiştir abi.
Ya ne diyeyim borazan ne diyeyim?
Abi aynı harfle başlıyor bir de, daha ne söyleyeyim. Artık beni atacaklar burada.
Boru sesi, boru. Duysun boru sesi. Ama söylemiyorum ha.
<laughs>
Üretiyorum. Duysun.
Sen bilirsin abi. Bitmek üzere.
Abi söyle.
Abi bas söyle. Bas bas basan iki şey gidecek.
Aynen.
<laughs> Duysun borazan.
Söyle abi.
Çok iyiymiş.
Söyle.
Bas abi.
Abi bak.
Yoksa süreyi bitiriyorum.
Bas abi.
Basmıyor.
Yanlış söyleyeceksin. <laughs> Duysun boru sesi de ilahi var lan.
Yok yok.
Doğru.
Duyulsun borazan sesleri.
Abi borazan ne abi?
Yanlış. Bayağı abi nereden?
Az önce doğru dedin ya.
Duysun boru sesleri.
Söyle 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 abi.
Duyulunca son boru sesi.
O ne?
Ya abi nereden bu ya?
Diyorum ya abi, ilahi benden büyük, ben bilmiyorum.
Abi bitmişti. Bu pas geçiyoruz biz bunu.
Yok zaten ikimiz de puan alamadık. O yüzden zaten pas geçiyor abi fark ettin mi?
Abi sur dedi, borazan dedi.
Ama duyulsun sonmuş, sun değilmiş. Biz sun olarak hep düşünüyoruz.
Ben arada söyledim de beni dinlemediğiniz için <laughs> duyulunca dedim size.
<laughs>
Ama bizi yanılttı.
Genç beyinler bizi yönlendirmeye çalıştı. Biz yaşlı beyinler geldik.
Ne görüyorsun? Okunduğu, görüldüğü gibi dedi. Sun dedi.
Sonra değiştirdi, o
Evet ben.
Bunun için
son oldu.
Ben bunun değiştirilmesini talep
hangi mahkemeye başvurmalıyız Mehmet
<laughs>
ediyorum.
Bey?
Bence ya bir olmuyor.
Burada minik bir hatam olmuş olabilir.
Evet.
Evet, o sun emojisi olmamalıydı.
Ama o gayet son. Bence çok yaratıcı ve güzel.
Onu sona koysaydın ya abi.
<laughs>
Sona koysaydın.
Abi onu çıkarıp da son yazsaydın direkt. <laughs> İçinde hayır.
Onu en sona koysaydın.
Kardeşim emojileri ben mi yapıyorum, Allah
Sun karıştırdı abi.
Soru yok, soru yok, soru yok.
Allah, var olanlar.
Abi sen diziyorsun ama ilahileri, emojileri.
İngilizcesi ne dedi? İngilizcesi ne dedi? Sun dedi direkt.
<laughs> Doğru doğru, ben orada sizi biraz şey
Orada yanlış yere sürükledin.
-1 Batu.
-1.
Evet, eksi bir batı oldu.
Sen -1'le başlasana bir dahakine. <laughs>
moderatör olarak eksi. Son soru geliyor.
O neymiş ya?
Aa. Şey gibi geliyor sanki.
Şimdi bu herhalde ben.
Sıralamaları yanlış. <laughs> Ben.
Evet.
Ben bir.
Evet.
Çar mı?
Çarpı olumlu.
Okey.
<laughs>
Okey işareti değil mi kardeşim o?
Okey.
<laughs>
İlahi mi bu? Şey mi?
Hı hı. İlahi ilahi.
İlahi. Nakarat falan mı?
Ya bir tane var da tutmuyor. <laughs> Ben birine başlayıp bir tane biliyorum ama o değil.
Odur.
Bence değildir. Ben bir dost buldum.
Yanlış.
<laughs> Sen niye
Sen <laughs> Ay yanlışının önüne geçti.
Ben de onu söyleyecektim. Ben de onu söyleyecektim.
Sen iki dost bul abi.
Ben de aynısını söyleyecektim.
O zaman sana da eksi bir abi. Bu arada ben puanları bayağı bir karıştırdım. Editte ona bakacağız. <laughs>
<laughs> Sonra bakacağız.
Abi adam 30 şey 20 27 mi? 37 desin falan o civarlarda.
3 tane bildin değil mi abi?
Neyse 3 tane bildi, birkaç tane eksisi var.
26 o zaman.
4 eksisi var
Tanrı mı?
4 eksi mi var?
maşallah.
İnsan mı?
Ne bu ya? Ben bir
Bu evet.
çarmıh
Hmm.
Tanrı.
Niye şey saklıyorsam al bak.
Hiç yan taraftan muhabbete döndüler hocam.
Vallahi bir şey hiç üflemiyorlar ha.
<laughs> Şimdi.
Soru sorun abi siz de.
Soru
Şimdi abi o
Moderatörümüze sorun.
sormayacağız zaten.
şu böyle diyor, ben buradayım.
Evet.
Bravo.
Ben bir.
Evet. Tabii o direkt ben değil.
Ha.
Eki var onun bir.
İyilik ekleri.
İyilik ekleri.
Türkçe dersi vermeye başlayacağım.
Aa. Ben buldum galiba. Ama eksi bire gidebilirim.
Söyle söyle abi. Ya fark etmez.
Abi hadi yap şunu.
Artı 10 Alman da var yani.
Kaybetmeyi göze almayan kazanamaz abi.
Gaza getir, çok gaza getiriyor ha.
<clears throat> Abi o getiriyor, sen gelme. <laughs>
Abi söyle, bir ilahi zaten yani ne olabilir ki en fazla.
-1.
<laughs>
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 26'ya 15.
Ben bir... Hadi abi. Biraz daha tahmin etsenize tek başlarına.
Bu bir dakika bir dakika.
Ya da 16.
Bu ilahi.
Benim bir tanrım var mı?
Hı.
İnanılmaz yakın. Yani
Evet işte tam da ben bunu söyleyecektim.
Benim bir tanrım. Ben bir tanrım.
işte, abi tek kelimeyle kaçırdın. Öyle diyeyim.
Yok anladım. Neydi? Şeyin ilahisi değildi mi bu ya? Özgür'ün.
Hmm.
Ay. <laughs>
E zaten benim bir tanrım var diye hatırlıyorum ben onu.
Abi biraz daha Arapça düşünsene.
Ben de öyle hatırlıyordum. İyi ki söylememişim.
Hayda. Şşt, kız.
Benim bir Rabbim var.
Benim bir Rabbim var,
Evet.
Kazanan Vedat abi, tebrik ediyoruz. Geçen sezonun ikincisi, bu sezonun kazanı.
Tebrik ederim kardeşim.
Abi çok zorlandım.
İlk finalistimizsin.
Harbiden yaşlı beyinler. <laughs> Öyle dedi genç beyinler bizim için abi.
Evet, evet, evet.
Yapacak bir şey.
Tebrik ediyoruz Vedat abi ve finalde senin de kim yarışacak birazdan onu belirleyeceğiz. Haftaya ya da birkaç hafta sonra bunu öğreneceğiz tabii. Bilemiyoruz ne zaman.
Bekliyorum heyecanla. Rakibimi bekliyorum.
Ve Mehmet abi kaybettim diye üzülme. Üçüncülük ve dördüncülük mücadelesinde sen olacaksın. Bakalım kaçıncı?
Bakalım üçüncü mü olacağım, dördüncü mü olacağım?
Ben tahminimi söyleyebiliyor muyum?
Aa, tabii ki.
Beşinci ol abi, boş ver.
<laughs>
Bizden bu haftalık bu kadar. Beğendiyseniz ve yorumlarınızı bizlere gösterin lütfen. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerle bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.